Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile'da çok güzel bir videoyla daha karşınızdayım. Evet ve bayağı 70 gen olduk. Bir gen falan arttık. Ama bu maça yani özür dilerim <laughs> yanlış oldu. Bu videoya girmeden önce birkaç hazırlık yaptım tabii ki de. İlk önce coinslerimizi biraz yükselttim. Cevherler falan filan. Görevler tamamladım. Ve arkadaşlar akademiyi neredeyse bitiriyoruz şimdi. Sizlerle birlikte orta seviyeyi bugün bitireceğiz. İki tane maç yapacağız. Ondan sonra da James'i alıp takımımıza güzel bir transfer kazandırmış olacağız arkadaşlar. Evet, şimdi bunları yapmadan önce ilk önce görevlerimize bakalım. Görevlerimizden bayağı bir tamamladım diye hatırlıyorum. 5 tane yazıyordum. Antrenman XP'si ve yani şuradan doğru cevherleri de aldık. Bir tane daha görev tamamladık o sırada. Arkada. Buradan doğru şunları alalım. Şunları alalım. Bayağı bir şeyler alıyoruz. Yani bayağı bak. Bir yandan onu tamamlıyoruz, bir yandan başka bir şey. Gerçekten çok 2500. Evet, bu cevherler çok işe yarayacak gibi geliyor. Çünkü önceden bayağı işe yarıyorlardı. Bu sezon daha çok incelemedim ama inceleyeceğim. 7500 coins güzel. FIFA Mobile. Mobil ustası ikinci kısım diyor. Bize harika günlük görevlerini açtın. Hemen göz atalım. Atalım abi. Sen istersin de atmaz mıyız? Ne diyorsun bana? 5 gol at. Abi ben bunu sabahtan beri zaten yapıyorum. Kaç tane gol attım. Evet, o zaman akademiyi bitirelim ilk önce sizlerle birlikte arkadaşlar. Güzel maçlara geçelim. O zaman maça geçelim. Evet, şimdi evet arkadaşlar geri geldik, maçtayız. Evet, takımlarını falan gösteriyor. 62 gen 45. dakikadan başlıyor. 0-0. Kolay maça benziyor. Kolay maç olacaktır inşallah. Buradan doğru akıyoruz zaten, her zamanki taktik benim. Buradan doğru akıyorum. Abi oyun kasıyor nedense şu an. Kasma bir oyun. Aynen abi, şunu yap. İlk golü attık ama oyun kastı nedense bilmiyorum. Golümüze dayanamadı oyun. Yani kolay abi. Bu maçlar zaten easy. Kanattan açıyorsun. Ortaladığında golü her türlü yiyor zaten kaleciler. Otoban gibi de defanslar olduğu için de. Bir saniye. Laf ettik adamların defansına, bizimki çöp çıkacak. Abi ne yapıyorum? Oyun neden kasıyor ya? Az önce kasmıyordu. Daha videoya girmeden önce oynuyordum, hiçbir şey yoktum. Şimdi kayıt alıyorum diye böyle oluyor, anlamıyorum. Ama şu an tamam. Birazcık daha mı iyi? Abi ver şu pası, gol olsun. Tamam. Abi yok artık ya. Atamaman daha zordu gerçekten. Zor olanı yaptın. Tebrik ederim. Evet, orada. Luis Gorne miydi neydi? Abi bunların isimlerini okuması çok zor. Ben bunların isimlerini sallasam.
Evet. Dualen öyle bir şey. Anlamadım. Akıyor, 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 akıyor. Şuradan doğru bir pas. Abi içeriye ortala. Ya yukarıdan ortalasana abi, anlamadım. Abi o top sekmesin arkaya. Ya oyun neden kasıyor abi? Allah aşkına. Az önce sıfır kasmaydı. Şu. Gel. Bekle. Aç içeriye. Of. Abi yukarıdan açmayı nasıl açılıyor abi yukarıdan? Ben onu anlayabilsem zaten. Yani tamam abi ya, ben zaten maç bitecek. Bir değişik oldu oyun ama. Sorun yok. Çıktı top, tamam, onlardan çıktım. Bir de el kaldırıyor, ben yaptım. Sen nasıl yaptın abi? Öf be, amma kastı oyun. Tamam, geçelim artık bunları. Orada basalım abi. İkili defans yap orada. Güzel. Ya bitir artık hoca ya. Üf, başlayacağım ama. Bas orada bas. Gol yeme. Aldım. Verdim. Ya topa bakın arkadaşlar. Ne saçma bir video oluyor. Aç arkaya abi. Ah. İkinci golüm de böyle olsun. Ama oyun acayip kastı yani, yoksa daha çok atardım. Yani abi fazla saçma oldu. Acayip değişik bir şey oldu. Oyun kasıyor piksel piksel. Anlamadım. Ama olsun. Yapacak bir şey yok. Şartlar bunlar falan diyormuş. Ama yani normal, telefonum çok iyi olmadığından dolayı. Zaten bir yandan da kayıt falan yapıyor. Belki ondan dolayıdır. Evet, akademi falan. Ödüllerimizi aldık. Burada bir tane 70 artı oyuncu verecek. Bir de James. Bu adamın özellikleri 83 hız. Bu adam nerede oynuyor? Sağ bekte oynuyor. Evet, güzel. Fiziği biraz düşük ama hızını bayağı sevdim. Abi en önemlisi benim için hız abi. Zaten hıza yönelik şeyler yaptığım için iyiyim. <clears throat> Saldır. Ya tüm oyunları aynı anda oynadığımda böyle oldu. Hıza yönelik hücumlar yaptığımdan dolayı bana hızlı oyuncu gerek. Ya ben pasımı vereceğim, ondan sonrasını düşünmeyeceğim. Adam koşacak. Yani onu yakalayamayacaklar. Yani bana pozisyon elde ettirecek bir oyuncu istiyorum ve James bunu karşılıyor.
Evet, 15. dakikadan başlayan bir maç. Karşımızda Exeter City ama adamlar kornerden başlıyor. Evet. Evet. Bir kontra atak gelir mi? Gelecek. Evet, kontra atak. Koş. Tamam. Güzel. Teke tek kaldık. Bak yavaş yavaş. Şu tarafa doğru açacağım. Şu. Abi at onu da. <laughs> Yok artık ya. <clears throat> Ya neredeyse tek tek de atamıyorduk ama olsun. Güzel. FIFA.com falan filan. Yani gerçekten güzel. 21. dakikada daha 5-6 dakikada attık. Reina. Reina'dan verdik. Şu. Şu çok güzel pas. O çok güzel pas. Evet, gol. Abi iki kere boş kaleye gol attık. İkisine de bir şey takılıyor sonradan ama devamını getirebiliyoruz. O yüzden sorun yok. Bu arada Reina neredeyse takımı ilk kurduğumda aldım ve gerçekten işime yarıyor. Yani bilmiyorum, belki onu basarız böyle 80'e falan basarız. Bilmiyorum yani, öyle değişik şeyler olabilir. Bana belli olmaz. Biraz değişik biriyim. Evet, don't, do, do. Ben buna do diyeceğim. Çünkü yok, do, do. Do gidiyordu, do, do gidiyordu. Yapacağım mizah esprisini. Abi ver. At. Ya abi yok artık. Ya abi çok kasıyor be. Çok kasıyor oyunum ya. Of. Keşke kasmasa şöyle. Şu arkadaşa o tam anasının nikahını attın abi. Benim hedeflediğim yere bak, senin attığın yere bak abi. Onu al bu arada artık. Bir saat baskı yaptım. Of ya, neden böyle oldu ki? Oyun acayip kasıyor ya. Ulan telefonumu sıfırlayayım abi, ne istiyorsun? Sileyim bütün her şeyi ya. Tamam, ilk yarı bitti. Ama ben bu oyunu neden kastığını anlamıyorum. Sinirleniyorum. İnşallah bu yarıda da aynı şekilde kasmaz. Bak güzel başladı şu an bir tık daha. Tamam, buradan doğru bak, kanattan doğru akacağım. Zaten adamlar üstüme bile gelmiyorlar bakın. Sadece yaklaşıyorlar. Onda da yani üstüme doğru gelmiyorlar. Bak şimdi şu.
Bakın görüyor musun? İstediğim gibi gidiyorum yani. Topu kaptırmama gibi bir olayı yok zaten bu seviyede. Yani abi sadece uzaktan falan gol atmaya çalışıyorum. Şu an zaten 2 tane gol atmışım. Gol yiyeceğimi de düşünmediğimden dolayı. Uzaktan da size güzel goller sergilemek istiyorum. Sadece tek amacım bu şu an. Yani o yüzden yani söyleyesim geldi işte. Abi vur oradan bakayım. Kaleci kova değil en azından. En azından o kova değil. Yani zaten 2 kere engelledim golümüzü. Güzel. Şu. Yap. Ya abi Allah. Bir saniye. Otomatiğe bıraktığımda düzeliyor bakın. Otomatiğe bıraktığımda düzeliyor, sonra ben aldığımda tekrardan bir bozuluyor. O yüzden bir tık sorunlu. Bakın otomatikteyken hiçbir sorun yok. Kasma yok. Ama kendim oynadığımda sorun oluyor. Kasıyor yani. Evet şunu yap. Abi dokunma o zaman. Dokunma. Takım arkadaşın offside'daydı. Tam. Yani bunu anlayamıyor musun? Ta anasının nikahından geliyorsun. Tamam yani ben sürmesem de gidiyor. Ya çok boş yaptım ya. Oyna oyunu desenize. Tamam bas orada önde. Bas. Tamam güzel. Dua aldı. Uf, oyuncular iğrenç. Acilen bu oyuncuları var ya, bir transfer pazarı bir açılsın. Hepsini satacağım. Yani öyle bir takım kuracağım ki. Dean. Dean vs Reyna. Reyna. Reyna topla hokkabazlık yapıyordu. Reyna ceza sahası içinden güzel bir şut değil abi. İğrenç bir şut bu. Öyle şut mu atılır? Evet kafayı koydu. Quantum. Quantum'dan Reyna. Reyna'dan DJ. DJ. Abi güzel kaçtı bu arada. Hadi be. Ne ayak varmış karşı. Tam güzel. Gabia. Du. Du akıyordu. Evet şuradan doğru. Şunu da gör. Of çok güzel paslar bunlar. Tak. Vur. Oo, o nasıl olmadı? Of bence güzeldi bu arada yani. Zaten otoban gibi. Bak oradan doğru geliyor bir koyu. Of. Oradan ya vuracağım topa ya. Ay kafayla vurmuş adam. Hoppala. Şunu ver. Du gidiyordu. Du. Aktı. Verdi Quantum'a. İsimleri sallıyorum bu arada yani. Ne bileyim. DJ, DJ Nepo falan. Abi isimleri yanlış okuyorum büyük ihtimalle. Telaffuz zaten etmeye çalışma gibi bir derdim yok.
Evet abi. Olsaydı iyiydi ama olmadı. Hadi bitsin artık oyun. Evet, oyun bitti ve kazandık. İşte çok zor değildi. Zaten zor olduğunu kimse iddia etmedi. Abi ben bayağı deliyim. Zaten delilikle de alakası yok bunun bence. Kendi kendime konuşuyorum. Zaten video çekmek bunu gerektiriyor. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Küçücük bir şeyden sonra. Çünkü kapı çaldım. Çok saçma. Evet, bu arada bunlar çıktı. Açtım. Tamam, geçelim şöyle takımı güncelleştirelim. Aynı takım güncellendi dedim ve James alıyoruz. Aldık. Çok özür dilerim <laughs> arkadaşlar yine. Ama kusuruma bakmayın. 78'lik sağ bek James'i de aldık. Takımımızı yine güncelleştiriyoruz. Evet, güzel. Akademinin orta seviyesinde bitirdik. Uzmana gelelim bakalım. Uzmanda ödülüne bakmak istiyorum abi. Tek isteğim bu. 80'lik bir seçkin oyuncu ve 84'lük bir MDO veriyor. Ve full 50.000 coinsler falan filan. Bayağı iyiyim. Daha zorlu şeyler. Ben bunları video dışında hallederim. Zaten yani zor olmaz. Çok zor olmaz. Ama videoyu biraz daha uzatmak istiyorum. Bir takımımızı göstereyim. 71 gen olmuş. Küçük bir maç atabiliriz aslında. 71 gen olmuş. Full altından olacak. Çok az kaldı. O yüzden biraz daha akademide devam edelim. Bir iki tane şey yapalım. Şu son bir tane daha maç olur bu şeye bence. Ama gümüş oyuncu vermesin. Neden? İhtiyacım yok zaten ama yine de olsun. Oyuncuların zaten düşük oyuncuların FIFA'da ya çok düşük oluyor fiyatları oyuncuların ya da çok yüksek, yani böyle tam ortalayabilen yani az oyuncu var. Evet, devam edelim. Abi şu isimleri keşke okuyabilsem. James, James, James. Evet. Yeni aldığımız oyuncu. Hızlı mı? Hızlı ama az önce, yani bundan önceki oyuncular daha hızlıydı. Ya of abi yeter artık ya. Evet, şu an biraz susacağım.
Abi biraz fazla saçma ya oyun. Şu an zorda oynuyoruz sanırım, onu fark ettim. Evet, zorda oynuyoruz. Ve 1-0 yeniliyoruz. O yüzden bir tık daha konsantre. Evet, güzel. Şöyle paslaşalım biraz. Bir de oyunum kasmasa var ya, neler yapacağım da. Bekle bakayım. Özel hareketi neymiş, dümdüz. Tam sprint şunu var. Abi of, offside'ına başlayacağım ya. Offside'ına başlayacağım yemin ederim ya. Abi ver şunu. Al. Şunu mu yapmam lazım illa ortadan ortadan? O top da geçmedi. Al abi topu. Bekle, dur bekle biraz yavaşla. Kaçsın adamlar. Ya toplarım neden geçmiyor? Tamam. Şunu ver. Şunu vur. Oyun amma kastın be. Başlayacağım artık ha. Yani videonun yarısı kastın demekle geçti ya, yeter. Tamam, bu yarıda konuşmayacağım. Çok az konuşacağım. Kastın da demeyeceğim. Evet, al onu. Aldık, güzel. Abi ver bak. Pas ver dediğimde, tuşa bastığımda vermesini istiyorum. Evet, bu. Bu. At golü, güzel. Tamam, 1-1. Abi basit. Gol, maç basit ama oyunumun kasmasa milyon kat daha basit olacak. O kadar basit olacak ki ama oyunum kasıyor işte, sorun. Neden kasıyor bilmiyorum. Bundan sonraki bölümde kasmayacak. Çünkü bir çözüm bulacağım. Abi ver şu pası. Abi ne yapıyorsun? Yürü. Sadece ben atağa çıktığımda kasması. Abi yine de atarım ben ya golümü. Bana fark etmez kasar ya da kasmaz. Ben golü atacağım. Abi salın beni. Yenilmeyeceğim ya. İsterse usta olsun zorlu. Ben bu oyuna sadece bir sene ara verdim. Abi. Gel. Ya. Senin var ya. Devril. Yemin ederim. Foul yapmaktan usanmadılar. Ver abi pasını, güzel. İçeri aç. Vur abi ama kafa değil o ya. O yani kafa değil, o başka bir şey abi. Öyle bir kafa yok ya. Bak.
Abi ya ne yapıyorum ki? Şu an zaten yeniyorum abi. Sakin ol. Bir tane daha gol at. Hadi. Abi oyuncuların kimyası gerçekten iğrenç bu arada. Zaten oyuncular iğrenç. Yani bir gidiyorlar bir gitmiyorlar falan. Oha. James tamam. Tamam abi birazcık James'le oynayalım. Defans oyuncusu. Abi geçemeyeceksin. Tamam biraz duralım, kaçsın adamlar. Abi bir tık kaçarsanız sevineceğim. Şunu yapmak için illa beklemem gerekiyordu. Abi gel içeriye. Aa, at artık. Dibine soktum kalecinin adamı. 3-1 89 maçı da kazandık. Güzel. Yani abi 20 dakikalık güzel takımı falan geliştirdik. Ustaya geçtik. Bundan sonraki maçta pardon bölümde büyük ihtimal ustayı da bitireceğiz. Yani ilk önce sezon sezon bitireceğim. Ardından zaten bu usta bittiğinde takım güçlenmiş olacak. Büyük ihtimalle yani. Herhalde. Ondan sonra farklı etkinlikler zaten FIFA'da her zaman oluyor. O zaman bu videoluk benden bu kadar. Bir dahaki videoda yani yapmamı istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Orada gol görevimizi tamamladık. Güzel. 5 tane gol atmışız. Ve aynı zamanda videoyu like atarsanız da beni çok sevindirirsiniz. Abone olursanız daha da çok sevindirirsiniz. Hadi bir de bildirimleri açın. Ben havaya uçayım falan fistan. Evet o zaman. Bu videoluk benden bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.